Yatağan ilçemize.
Muğla Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışı doğrultusunda önemli bir projeyi daha kente kazandırdı. Büyükşehir Belediyesi ile İzan Otelcilik Turizm Ticaret ve İnşaat A.Ş. arasında imzalanan bağış protokolü kapsamında hayata geçirilen Hasan Özcan Yaşamevi düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılışa CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, CHP Muğla Milletvekilleri Gizem Özcan ve Cumhur Uzun, Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, CHP YDK Üyesi Remzi Kazmaz, İlçe Belediye Başkanları, CHP Muğla İl Başkanı Nail Kızıl, hayırsever Hasan Özcan, muhtarlar, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Menteşe'nin Orhaniye Mahallesi'nde 2375 metrekare parsel alanı üzerinde inşa edilen tesis, 50 oda ve 100 kişi kapasitesiyle hizmet verecek. Toplam 4500 metrekare kapalı alana sahip yaşam evinde yaş almış vatandaşların ihtiyaçlarına uygun, modern ve güvenli yaşam alanları oluşturuldu. Hasan Özcan Yaşam Evi'ne kabul süreci resmen başladı. Tesisten yararlanmak isteyen vatandaşların başvuru dilekçesi, sağlık raporu, nüfus cüzdanı fotokopisi, ikametgah belgesi ve adli sicil kaydıyla başvuruda bulunmaları gerekiyor. Başvuru şartları ve süreçle ilgili tüm detaylara ise 444 48 01 numaralı Muğla Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi üzerinden ulaşılabiliyor.